Sayın Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanım, Sayın Terörizm ve Radikalizmle Mücadele Merkezi.
Ben bazen hani mizah olsun diye biraz söylüyorum tabii ama hani Brüksel Demokratik Özerk Cumhuriyeti diye bir yer var galiba diyorum bazen. KNK işte bunların bütün propaganda organları, medyası bilmem nesi. Yani dolayısıyla Türkiye'de yapamadıklarını ve asla yapamayacaklarını yurt dışında yapıyor. Türkiye'ye hedef olan burada bütün terör örgütleri aşağı yukarı, hatta hepsi diyebilirim. Hiçbirinin merkez karar verici kadroları, merkez finans, propaganda, örgütsel organları Türkiye'nin içinde değil. Hepsi yurt dışında. Şimdi bir bakın DAEŞ mesela Türkiye'yi hedef alıyor. Ondan sonra yurt dışında. Türkiye kendi içinde terörle mücadelede sahada çok başarılı bir ülke. Yurt dışında bu örgütün varlığını, PKK üzerinde söylüyorum, niye sonlandıramıyoruz? Avrupa Birliği'nin terör tanımı var. Kabul edilmiş bir çerçeve var. Bu çerçevede terörizm finansmanı konusunda kararlar alıyorlar. Mahkeme kararları mevcut. PKK'ya karşı da mevcut. Hiçbir şey yapmıyor değiller, yapıyorlar. Ama PKK onların önceliği olmuyor. Niye? Çünkü örgüt akıllı. Orada eylemi yapmıyor. Şiddet, kamu düzenini bozan, oradaki polisi, istihbaratı rahatsız edecek, halkı rahatsız edecek eylem yapmıyor. Ne zaman yapıyor? O zaman onlara karşı bir şey başlıyor. Tedbir. Bir bastırma, bir kontrol altına alma. Onlar mesajı alıyorlar, yerlerine oturuyorlar. Sonra bir süre rahat duruyor. Sonra bir gene durmuyor. Tinet bozuk. Şimdi dolayısıyla bu böyle bir dalga. Beşinci dalga, altıncı dalga değil. Bu bir davranış biçimi. Örgütsel davranış biçimi. Belçika'da son olan olaylar mesela. Belçika'da böyle bir olay olduğunda Belçika hükümeti, başbakanı, yani herkes buna tepkisini belirtti ve PKK bir terör örgütüdür dedi. Ama baktıklarında şunu gördüler. Açık kaynaklarda da bu net, hepimiz gördük. Bir, örgüt, bu işi tetikleyen Suriyeli PKK. İki, oradaki yapıyı kontrol eden PKK teröristi Almanya'dan adam örgütleyip otobüslerle getirdi.
Esas hedef alan. Kime hedef aldı? Oradaki Türk kökenli Belçika vatandaşlarını hedef aldı. Şimdi dolayısıyla iç huzur konusunda çok ciddi bir tehdit olarak var. Ve bunu kullanıyor. 350 tane falan bir örgütsel yapısı var Avrupa'da. Baskı, yani Türkiye Cumhuriyeti'ne üzerindeki bir algı. Eğer dünyada terörle mücadele, terör tehdidi artarsa, o ülkelerin siyasi kadroları bu tehdit karşısında gelen talep üzerine seçmenlerinden hassaslaşırlarsa, o hassasiyet güvenlik bürokrasisine, kurumlarına, sokağa yansırsa PKK'ya karşı da bu önlemler işliyor.
Önce bunun bir tarihsel arka planını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani tarih bilgisi olmayan birinin bilincine sahip olacak. Ama bu böyle tarihten kastım mekanik bir